Elhamdülillah bir umreyi selametle bitirdik çok şükür. Çok güzel bir yerdir, çok güzel mekanlardır. Yani maneviyatın olduğu, insanın daha fazla Allah-u Teala'ya yaklaştığı, Allah-u Teala'ya hemhal olduğu güzel yerlerdir. Elhamdülillah gittiğim için Allah'a şükrediyorum. Valla çok güzeldi. Yani şimdi bunu hani desen ki ifade etmeye çalışın, bu ifade etmek biraz zordur. Ancak tatmak lazım. Yani 20 gün boyunca sen gözün, kulağın, şeyin, günahlardan uzak bir şekilde sen ibadetinle, tavafınla, sayınla Allah-u Teala'ya yaklaşıyorsun. Allah-u Teala'dan dileklerde bulunuyorsun. Bir de Allah Resulü'nün Olduğu mekanlara, Allah Resulü'nün hatıralarının olduğu mekanlara, vahyin indiği mekanları geziyorsun. Orası çok güzeldir. Mekke'yi görüyorsun, ondan sonra Medine'ye geliyorsun. Medine'nin ayrı bir havası, ayrı bir tadı vardır. Yani bir nevi hatta zirve yaptığımız bir yerdir bir nevi. Allah Resulü ile vedalaşmak gerçekten zor oldu. Rabbim bir daha gitmeyi nasip etsin. İnzar grubuyla gittim, İnzar Turizm grubuyla Allah kendilerinden razı olsun. Çok yardımcı oldular. Valla her konuda yani kendi imkanlarını seferber etmeye çalışıyorlar. Görevli arkadaşlar yardımcı oluyorlar. Ondan sonra gezdikleri yerlerde izahatlarda bulunuyorlar çok şükür. Biz gerçekten ondan dolayı çok memnun olduk. Yani imkanları ölçüsünde bizi götürebilecekleri, hatta kendi imkanlarını da aşarak birçok şeyi de kendilerinden, kendi masrafları, kendileri masraf yaparak karşıladılar. Allah onlardan razı olsun. Rabbim onları muvaffak kılsın inşallah. Allah Teala onların hayırlarını kat kat artırsın. Tekrar onlara teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Kendilerine duacıyız. Gerçekten çok memnun kaldık. Hiçbir şikayetimiz yok. Asla olamaz. Allah kendilerinden razı olsun. Bir ara rahatsızlandım defalarca yani koştular yanıma. Doktora da götürdüler. Allah bir defa razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Herkese.
Elhamdülillah me ço umra xwe kir. Ew mekanê mutehher, ew mekanê temîz, ew mekanê ku wehî lê hatî ku pêxemberî pê pêxember. Ondan sonra ew dera ku hicret kirî Sewr Dağı, Nur Dağı, Arafat me hemî dîtin, me Kabe tewaf kir. Em çûne ziyareta Pêxember aleyhisselam. Ayrıyeten em vê inzar şirketa ku em çûn jî ancak ve ancak zar roj dê û bavê xwe re hal û xizmetê bikin. Gerçekten yani ne ku abartılı bir şekilde ez dibêjim, ez wa zehf memnûnim, hiç herkes wa razî bû û xizmeta xwe tam dikirin.
Umre'ye gittik. 20 günlük bir umre programımız vardı. İlk defa gidiyoruz. Çok güzeldi. Çok güzel duygular yaşadık orada. Allah herkese nasip etsin inşallah. Ayrıca İnzar'a da teşekkür ediyoruz. Çok ilgilendiler. Her şeyimizle bir abi kardeş gibi bizimle ilgilendiler. Ne sorunumuz ne sıkıntımız olduysa yanımızda oldular. Gerçekten de çok ilgiliydiler yani. Bir sıkıntı yaşamadık. Herkese de tavsiye ederiz inşallah.
Biz de 20 günlük umreye gittik. İlk gidişimdi. Daha önce de 2 ay önce eşimi, annemi, yengemi, teyzemi bir 15 kişiye yakın gönderdim İnzar'la. İnzar'dan memnun değilim. Çok çok memnunum. Allah onlardan razı olsun, hocalarımızdan.
Çok razıyız ki ancak o kadar ilgili diğer kafileleri gördük. Onlar hocalarını da gördük. Yani gerçekten Emin hocamız olsun, Mücahit hocamız olsun, Abdullah Hoca olsun, Veysi Hoca, yani hepsi birbirinden yani iyidir. Allah hepsinden razı olsun. Biz razıyız, Allah razı olsun.
Em çûbûne Emrê. Emra me gelekî xweş çû. Me her tiştî kir, xêr û selamet, em xêr û xweşî hatin. Mala we ava û ê ku em jî çûbûn em gelekî ji wan memnûn in. Mala we ava û ya we tev de ava. Xatirê we.
Haydi, êvara بخêr Xwedê xelkê bidê Rabbî me tev da. Umra me zaf xweş bû, Medîne xweş bû, Mekke xweş bû, destê melayê me sax bê, Xwedê ji wan razî bê. Em çiqas ji wan memnûn, Xwedê ji wan memnûn bê. Mela sed carî ava û Xwedê serê me kêm neke, xatirê we.